Sanat tutkusuna engel yok. 3 ay çalışıp birbirinden güzel eserler ortaya koydular. Yalova'da açılan Engelli Bireyler resim sergisi yoğun ilgi gördü.
Vatan ve doğa sevgilerini tuvale döktüler. Ahşap boyama yaptılar. Ardından eserlerini sergilediler.
Yalova'da yaşayan özel çocuklar ve engelli bireylerin bireysel çabalarıyla hazırladıkları resimler sergiyle Yalovalıların beğenisine sunuldu.
Yalova Yeni Yaşam Engelliler Derneği geleneksel sergisini açtı. Yağlı boya tablolara ağırlık verildi.
Bu yıl değişik bir konseptle çalışıldı. 24 çocuğun 100 üzerinde eseri var. 3 ay gibi kısa bir zamanda hazırlık yaptık.
Engellilerin mutluluğu yüzlerinden okundu.
Ellerinden tutulduğu zaman neler yapacaklarını topluma da bizlere de ispat ettiler. İnşallah bundan sonra daha güzel eserlerle halkın karşısına çıkacağız.
Sergiyi Yalova Valisi Muammer Erol da ziyaret etti.